Merhaba dostlarım. Derslerimize devam ediyoruz. FileMaker dosyamızı açalım. Evet. Açtık. Ne yapmıştık arkadaşlar? Şöyle kısaca bir bakalım. Layout moduna geçelim. Bir önceki dersimizde ilişkilerimizi halletmiştik, değil mi? İlişkilerimizi yapmıştık. Şimdi ne yapacaktık bu derste? Layoutlarımızı halledeceğiz. Anchor layoutlarımızı. Yani bu layoutlar nasıl yapılıyor? Şimdi ona geçelim arkadaşlar. Evet, layout modundayız. Modumuz layout. Düzenleme modundayız. Buradan arkadaşlar Manage Layout'a geliyoruz. Layout yönetimine geçiyoruz. Buradan. Şimdi arkadaşlar bir tane buradan yeni bir klasör açalım. Bu klasörün ismine kaynak dosyalar diyelim. Kaynak dosyalar diyelim. Evet. Şimdi bu yaptığımız kökleri bunun içine atacağız arkadaşlar. Ne yaptık? Ürünler yaptık, buraya koyacağız. Faturalar yaptık, buraya koyacağız. Fatura detayları yaptık, buraya koyacağız. Ha, bu kök değil. Ne yapalım arkadaşlar? Bir tane daha new yapalım. New layout yapalım. Bu da müşteriler olsun. Kökü. Form ve liste halinde var da bir de kök istiyorum ben. Buradan finish. Evet. Bu da müşteriler köküm. Arkadaşlar buralar Anchor Boy sisteminde bütün işlemlerimizi, bütün bilgileri bu ana layoutlarda saklayacağız. Bakın. Şunlar yani bakın. Gördünüz mü? Bunlar ana layoutlar. Buralarda saklayacağız. Buralarla ilişkilendireceğiz. Buralarla yapacağız. Layoutlarımızı buralardan yapabiliriz. Yani bu ana layout'tan yapabiliriz. Bak bu layout müşteri detay layout'u gördüğünüz gibi ana layout'tan. Buradan yapamıyoruz. Bak fatura müşteriler. Bu da müşteri layout ama buradan layout düzenleme, düzen yani düzen yapamazsınız. Ona göre bunu bilelim arkadaşlar. Evet. Bunu yaptıktan sonra kapatalım burayı. Ha, müşterilerde hiçbir bilgi yok. Bunu ne yapalım? Şu şeye basalım. Buradan bütün müşteri Bunu buraya getirelim arkadaşlar. Evet. Bunları da getirelim de buradan bilgi alırsak sonra buradan gidip bir şey bulamamazlık yapmasın diye yapıyoruz. Bunu tekrar kapatalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi gene Manager Layout'a geliyoruz. Müşteri detay, müşteri liste table'larını, bunları layout'larını duplike ediyoruz. Copy. Bir copy daha yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın buraya geliyoruz. Bunu ürünleri seçiyoruz. Ürünler. Buraya ürünler diyoruz. Bakın aynı ismi vermemizde çok büyük fayda var. Aynı ismi veriyoruz. Ürünler, ürünler. Hatta şunu şöyle de yapabilirsiniz. Biraz sonra göstereceğim size. Bakın. Hatta şunu ürünleri seçtikten sonra bunu copy şuraya gelip kontrol V deyip yapıştırabilirsiniz. Daha güzel olur. Yani yanlış harf olmasın. Aynı isimde olsun hepsi. Bakın. Ne yaptık? Bu layoutları kopyaladık. Müşteri layout detayını ve listeyi buraya kopyaladık. İkisini de bunların isim, ürünleri seçtik. Ürünler yaptık. Ondan sonra arkadaşlar bunu da düzeltelim. Bunu da faturalar yapalım. Faturalar. Bunu da kopyalayalım. Evet. Bunu da kopyalayalım. Bunu da faturayı seçelim. Faturalar. Evet. Evet. Hatta arkadaşlar bunları ayırmak için bunlar müşteriler. Bak gördüğünüz gibi araya bir separatör çizgi koyabilirsiniz. Tamam mı? Şu çizgiyle bunları, bunu da kontrol D deyip çoğaltalım. Bunu da bunun altına koyarız. Ne olur? Bunlar ayrı ayrı gözükür. Bunlar müşteriler oldu. Bunlar ürünler oldu. Bunlar da faturalar oldu arkadaşlar. Şimdi geleceğiz arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Buradan faturalara gelelim arkadaşlar. Bakın faturalardayız. Gördünüz mü? Unrelated table diyor. Bilinmeyen bir tablo diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Bunu düzeltmek için gene layout moduna geçiyoruz. Şu ismi bir değiştirelim. Bak burası faturalar oldu artık. Eskiden müşterilerdi. Bunun ismini faturalar Faturalar diye değiştiriyoruz. Okey. Sonra arkadaşlar buna isim adını, müşterinin isim adını gideceğiz. Bak müşteriden almıştı bu. Şimdi faturalar müşteriler ilişkisinden isim adını alacağız. Okey. Evet. İsim soyadı gene gideceğiz. Faturalar müşterilerden isim soyadını alacağız. Aynı şekilde hepsini bu şekilde düzelteceğiz arkadaşlar. Evet. Bu sizin canınızı sıkabilir ama sabırla bunları size gösterelim ki sonra sıkıntı çekmeyin diye düşünüyorum. Evet. Telefonlarını da buraya yazalım. Bakın faturalarla ilgili müşterilerden telefon numarasını alıyoruz. Gene mobil telefonunu, yani cep telefonunu buradan alıyoruz. Telefon, neredesin telefon? Evet. Telefon mobil. E-mailini alalım. Lazım olur. Tamam. Web sitesini alalım. Lazım olur. Faturada. Bunlar faturada gözükecek. Doğum tarihi lazım olmaz burada. Ne gerek var faturada? Bunu silelim arkadaşlar. Siliyorum. Evet. Şunları da yapacağız ki sevkiyat adresi değişik olursa faturayı bu isme kestir ama sevk adresine başka bir isim altında başka bir şirkete verilebilir. Yani onun için bunları yapıyoruz. Çok önemli bunlar. Bakın. Önceden bir müşteri girerken belirliyoruz. Bu adamın fatura adresiyle sevk adresi aynıysa aynı olarak baz alıyor zaten. İkisini burayı kopyalıyor. Tamam mı? Aynı değilse değişik bir isim ve değişik bir adres buraya yazabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu adreslerle ilgili bazı şeyler var ama onları ben sonraki derslerime bıraktım. Bugün biraz basit, bu derslerimizde biraz basit olarak yapalım ki sonra ileri doğru, ileri düzeyde gelişmiş advantage şeyler yapabiliriz. Adresleme, telefonlama sistemleri size gösterebilirim arkadaşlar. Evet, bunları da yaptıktan sonra arkadaşlar bakın şimdi görüntü nasıl olacak.
Gördünüz mü? Evet. Hiçbir kayıt yok burada. Onun için bu hatayı verdi. Evet. Buradan şimdi bir şey daha göstereceğim size. Gelin alta doğru bakın. Ne oldu? Ee, oluşturan kişi ve saat, zaman, tarih ve değiştiren kişi bilinmez tablo diyor. Bunu da düzeltmemiz lazım. Bunu da nasıl düzeltiyoruz? Layout moduna geçiyoruz. Kontrol L ile yapıyorum bunu. Bakın şuraya giriyorum arkadaşlar. Bakın. Üzerine basıyorum. Bu A'yı siliyorum. Tekrar A yazıyorum. Ne yaptı? Bu şekilde güncelledi. Update yaptı. Kontrol B yapalım. Browse moduna geçelim. Bak gördünüz mü? Düzeltti artık. Şimdi yeni bir kayıt atarsam bak ne oldu? Admin bir kayıt oluşturdu. Bugünün tarihi saat on yedi yirmi bir diyor. Gördünüz mü? Bunu da düzeltmiş olduk. Şimdi arkadaşlar <clears throat> aynı şekilde tabi bunun liste şeklinde düzeltmemiz lazım. Onu da düzelteceğiz. İnşallah hemen şimdi onu da düzeltelim isterse. <clears throat> Buraya tekrar faturalar yazıyoruz. Evet. İsim adını gidiyoruz. Ne yapıyorduk? Müşterilerden seçiyorduk. Değil mi? İsim soyadını ne yapıyorduk? Müşterilerden seçiyorduk. Efendim şirketi buradan seçiyorduk. Evet, şirketi seçtik mi? Seçmişiz. Buraya da bu telefonla e-mail burada gerekmeyebilir. Buraya şey yapabilirsiniz. Mesela fatura no. Tamam mı? Faturalardaki fatura no'yu koyabiliriz. Ondan sonra faturanın durumunu koyabiliriz. Bak, öz. Current tablo. Yani geçerli tablo. Bu tabloda. Faturalarda. Yani buraya efendim faturanın durumunu koyabiliriz. Sonra arkadaşlar bu faturanın tarihini koyabiliriz. Sonra bu faturanın rakamını yapacağız. Şimdi yapmadık daha. Tarihini koyabiliriz. Tamam mı? Bunları bu şekilde yaparız ve şunu da gelelim yapalım. Buradan bir harfi seçelim. Bakın. Buradan U'yu seçeyim. U'yu. Küçük harfi U. Evet. Bunu da düzelttim. Kontrol B. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Burada bir anormallik var. Şunu da düzeltelim. Bu tabi haliyle ne yapacaktı? Müşteriye gidiyordu. Bak müşteri detaya gidiyor. Ne yapacağız bunu? Geleceğiz. Buradan faturalar detaya gitsin diye bunu da düzelteceğiz. Bunu da aynı şekilde ne yapacağız? Bu da faturalar detaya gitsin diye bunu da düzelteceğiz. Evet.
Fatura detaya gittiği vakit tabi gidiyor. Gitti. Ama ne oldu? Bu da müşteri listeye gidecek tabi haliyle. Bunları ileride dinamik yapacağız. Nasıl yapılacağını ben size göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu da fatura listeye gidecek değil mi? Evet. Aynı şekilde arkadaşlar ürünü de ürünleri de bu şekilde bakın düzeltmemiz gerekiyor. Hemen isterseniz onu da düzeltelim. Burada yapalım. Size bir daha iş olmasın. Bunu da arkadaşlar Ü, ürün, ürünler diyelim. Tamam mı? Ne lazım bize arkadaşlar burada? Bize burada ee, ürüne numara, şunları bir kaldıralım buradan. Bunlar artık bize burada ürünlerde lazım değil arkadaşlar. Şunları siliyoruz komple. Ne yapıyoruz? Hepsini topla seçiyoruz. Delete tuşuna basıp siliyoruz. Burada ne lazım? Hatta bize bir de ürün kodu da lazım olabilir arkadaşlar. Fatura numarada bir sistem yaptık ya. Burada bir tane ürün kodu yapalım biz. Ürüne bir tane kod atsın. I D numarası verirsek de elli sekiz tane kelime e, harf atacağı için çok zor olur o. Onda nasıl yapıyorduk? Bakın. Manage, Database, faturalara gelelim. Faturalara. Şunları kopyalayayım. Şunla şu seriali kopyalayayım. Şuraya ürünlere gelip yapıştırayım. Ne oldu? Fatura ne diyor? Buna ben ürün kodu diyeyim mesela. Ürün, ürün, kod. Kodu diyeyim. Tamam. İsmini değiştirdim. Evet. Ürün, kod. Kodu. Okey. Tamam. Şimdi şuraya da gelip şunu ürün yapayım. Ürün. Ürünün kodu çok ürünü olacağı için buna dokuz tane sıfır koyayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Serialle buna her seferde bir tane otomatik kod verecek. Neyle verecek? Şununla verecek. Bak serial numara atacak bu. Bunu da bir yapalım. Tamam mı? Ü sıfır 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 bir yapacak. Ü sıfır sıfır iki yapacak bu şekilde. Onu yaptıktan sonra ürün kodunu buraya seçebiliriz artık. Ürünler, ürün kodu. Okey. Tamam. Sonra ne yapalım? Ürünler, ürün adı. Okey. Ürünler, ürünün fiyatı. Ürün kaç lira? Tamam efendim. Bunu da seçelim böyle. Şöyle yapalım. Heh. Ürün adını da biraz küçük yapalım. Şunu da büyütelim ürün kodunu. Şunları siliyoruz arkadaşlar.
Evet. Siliyoruz bunu. Saatimiz ne kadar süremiz kaldı? on beş dakikada bitiriyoruz ya. Bitmiş ve iki dakikada geçiyor. Zilin sesini de duydunuz. Alarm çaldı. Tamam. Ne yapalım biz? Bu dersi bitirelim. Bir iki dakika içinde şu isimleri değiştireyim. Bu dersi bitirelim. İleriki ders, ileriki bir sonraki dersimizde devam ederiz inşallah. Bunu kod olarak değiştireyim. Bunu da ürün adı olarak değiştireyim. Evet, bunu da fiyat olarak değiştiriyorum. İnşallah bu kaldığımız yerden bir dahaki dersimizde arkadaşlar devam edeceğiz. Hoşça kalın diyorum.